Ekmek israf yapılıyor genelde.
Hayatımızı israf ediyoruz.
Elektriği israf ediyoruz. Suyu israf ediyoruz.
Hayatımızda ömür israf ediyoruz.
Yiyiniz, içiniz, israf etmeyiniz diyor.
Sizce neler israf ediyoruz?
Allah Allah, suları falan israf ediyoruz ya. Çok kullanıyoruz ya. Mesela ekmekleri falan. Bayağı abla, bayağı şey israf ediyoruz yani. Her şeyi yere atıyoruz. İhtiyacımızdan fazla kullanmamamız lazım. Ama su falan çok israf oluyor abla.
Ekmek israf yapılıyor genelde. Yani bütün hepimizin evinde, özellikle şu Ramazan ayında hemen yiyoruz. Ertesi gün taze gelsin diyoruz. Pideyi taze alıyoruz. Doğru mu? Bence doğru. Ne yapılabilir? Köpek barınaklarına verilebilir. Çoğu hayvan aç sokaklarda ve ona buna saldırıyorlar. Yani bu olabilir.
İsraf ettiğimiz ekmekler çok gidiyor israftan. Ne gidecek öyle? Yiyecekleri fazla alıyorlar, çöpe atıyorlar. Yemekler çok atılıyor. Halbuki karınca yapsalar, dikkat etilse, bir yardımlaşsa, fazlaları bir komşulara verse, yardımsevenlere verse daha iyi bence. Yiyecekler kalır, alsalar daha mümkün olur. Başka ne diyebilirim ben?
Hayatımızı israf ediyoruz. Neden? Çünkü kendimize iyi davranmıyoruz yani. Mümkün yok yani. Ekmek israf ediyoruz. Efendim suyu israf ediyoruz. Hayatı israf ediyoruz. Ediyoruz yani bu. İlk önce aile bireylerinden kaynaklanıyor. Aile bireyleri itinalı olması lazım. Suya karşı, ekmeğe karşı, hayata karşı. Çocuklarımıza eğitim veremiyoruz.
Gıdadan israf çok yapıyoruz yani ya. İsraf ediyoruz yani ya. Mesela ekmek alsak, bir şey alsak fazla fazla alıyoruz. Onu geri çöpe atıyoruz. Mesela domates bir şey alıyor, fazla fazla alıyorsun, çürüyor.
Elektriği israf ediyoruz. Suyu israf ediyoruz. Elektrik israfından kurtulmak için örnek veriyorum, elektrik ocak kullanırken daha az açmalıyız. Elektrik verimli tasarruflu ampuller kullanmalıyız ve benzeri yani. Yapabileceğimiz evde yalıtım iyi yapmalıyız. Verimli artırıcı projeler düşünmeliyiz yani evimiz için. Bireysel olarak bunları önerebilirim.
Hayatımızda ömür israf ediyoruz.
Vallahi israfa kalırsan çok. Otellerde, restoranda, hatta evlerde. Çöplüklerde poşet poşet ekmek, ondan sonra acık diyorlar. Ayıp, günah ya, o nimet. Onun adı nimet, yeri çöplük değildir. Nereye atsın kardeşim ya? Aç değil, ben aç değilim çok şükür, her şeyim de var. Bundan daha güzel bir şey olamaz. İsraf, yalnız israf çok, gayet had safhada. Vallahi İslami düşünürsen her şey yapılır. Ha, tüketeceğin kadar kişi başına tükettiğin kadar almalısın. Fazlası bak yiyin, Allah Resulü ne diyor? Yiyiniz, içiniz, israf etmeyiniz diyor.
Öncelikle ekmeği Türk halkı olarak çok israf ediyoruz. Çünkü kıymetini bilsek daha iyi olur ama israfımız ekmek konusunda çok fazla oluyor. Suyu israf ediyoruz. Fazla kullananlar oluyor, aşırı kullananlar oluyor. Ya ekmeği yeterince alsak nüfusuna göre ailenin Fazla almamak şartıyla su dediğiniz gibi fazla aşırı kullanmamak lazım. Yeterince az muslukları az açmak lazım.
Ekmekler israf oluyor. Lokantalarda çok ekmek gidiyor. Ondan sonra o ekmekleri sokak hayvanlarına verebilirsiniz. Sokak hayvanları da bir can taşıyor.